Şimdi efendim tabii, ay bunu anlatmam çok zor. O tarihlerde sevgili Atatürk, büyük Atatürk, büyük insan. Canım benim, bir tane. Beyaz trenle gelirdi, geçerdi. Tabii ben bir çocukluğumda da demek ki sevilen bir çocukmuşum anlaşılan. O kadar çocuğun arasında beni bulmuşlar. Atatürk'e çiçek vereceğim. Atatürk'e o bir takım yazdıkları sözleri ezberlemiş olarak ona anlatacağım. Atatürk'ün yüzüne bakınca bu müthiş bir şey bu. Yani bu, bunu herkes böyle istiyorum ki içinden bunu hissetsin, duyumsasın.
altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuz Pendik Tren İstasyonu yaşamındaki yolculukların ilkini, belki de en önemlisini belirler. Uğurlanmak için değil, dahiyi karşılamak için oradadır. Atatürk'ü görünce söyleyeceklerini unutur küçük Macide. Atatürk onu kollarından tutar, kaldırır. Benim için çok güzel şeyler söyleyeceğini biliyorum. Kızım olur musun? Der. Evet efendim diye yanıtlar Macide. Eve gider, çantasına diş fırçasını, pijamasını koyar. Onu hazırlanırken gören babasının bizi bırakıyor musun sorusu üzerine gidemez, kalır. Kızı olamaz ancak iki kere annesini oynama şerefine ulaşır.
Yoluma gül serperdi her gün eteklerinden. Gönlümün üzerinde bir tül duvaktı zaman. Sonra neden neşemin büktü bileklerinden? Neden beni yollarda böyle bıraktı zaman? Yalvardım, feryadımı duymadı sağır gibi. Kalbi ne kadar sertti, tunç gibi, bakır gibi. En güzel günlerimi çiçek.
Ankara'ya dönerken sarıldı bana. Ee, dedi ki ne tuhaf, e, işte İstanbul semalarından çok büyük bir kayıp gidiyor. Biz de böyle bakı kalıyoruz filan gibi böyle büyük bir iltifat. Ben dedim ki Ziya Bey dedim. Yani herkese bunu tanımıyorum tabii ama size özel olarak ne zaman size lazım olursam bana hiç sorgu sual etmeden sadece nerede ne vakit başlayacağınızı bildirin, o kadar dedim. Günlerden bir gün Macide Hanım, buyurun Ziya Beyciğim. Zübeyde Hanım, hey, ne Atatürk'ün annesi, ay hayatımın en büyük şerefi dedim, aman seve seve. O arada tabii kendime her bütün şeylere attım. Bir albümler, fotoğraflar, albümler, filanlar, kitap evlerinde. Zübeyde Hanım'ın nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum. Tabii herkes dahinin peşinde. Annesi ne yapsınlar? Hep Zübeyde Hanım'ın üç fotoğrafı var.
Derken gün geldi, işte ben kostüm provasına gittim. Zübeyde Hanım'ın başörtüsü volümlü ipek ve de krem renginde, ama kremin bir yeşile bakanı vardır, bir de beje bakanı vardır. Zübeyde Hanım'ın üstün başındaki beje bakan krem. Ankara'ya geldiler ekip. Ee, efendim, ben de kostümünü giydim. Aşağıda çok hafif de bir makyaj yaptılar. Gözlüğü taktım. Zübeyde Hanım hep gözlüğü var. Ee, yukarıya çıktım. Ee, şey, rejisör beni görünce ayağa kalktı, Faik geliyor dedi.
Feryadımı duymadı sağır gibi. Kalbi ne kadar sertti. Tunç gibi, bakır gibi. En güzel günlerimi çiçek koparır gibi birer birer koparıp göğsüne taktı zaman. Vazgeçmiştim hayatın baharından, yazından. Dur dedim. Anlamadı bir kalbin niyazından. Karanlık bir gecede bir çeşmenin ağzından düşen damlalar gibi durmadan aktı zaman.